Sevgili dostlar, hakikaten aklım mantığım almıyor. Yani bu denli kötülüğü, bu denli vicdansızlığı, merhametsizliği yüreğim kaldırmıyor. Ben şu anda kendi adıma sokakta gezebiliyorum. Özgürlüğümü yaşayabiliyorum ama işimden, ekmeğimden oldum. Düşüncelerimi sarf ettim diye, fikirlerimi sarf ettim diye. Ancak hakikaten beterin beteri varmış. Sadece ve sadece işimi kaybettiğim için sevinir hale geldim. Çok daha beterini şu anda yaşayanlar var. Fatih Altaylı cezaevinde. Hiçbir günah, hiçbir suçu yokken şu anda mapus altında tutuluyor. Vicdansız, merhametsiz bir yönetim tarafından kalbi çürümüş, kalbinde kötülükten başka hiçbir şey olmayan, iyilik adına zerre bir özellik taşımayan insanlar tarafından şu anda cezaevinde tutuklu İmamoğlu, çevresi, belediye başkanları, gazeteciler, yani bir insanın özgürlüğünü elinden almak, bir insanı tutsak etmek, ayağına pranga vurmak, suçu, günah, kabahati olmayan insanlara bunu reva görmek kadar dünyada iğrenç bir eylem, iğrenç bir davranış olamaz. Kahroluyorum, gerçekten kahroluyorum ve şunu söylemekle mükellefim. Korkunun ecele faydası yok. Gerçekten korkunun ecele faydası yok. Dünyada bu adaletsizliklere karşı ses yükseltmemek, ses çıkarmamak, isyan etmemek, insanların kafasını kuma gömmesi bence onur, haysiyet noktasında çok büyük bir eksiklik. Çok büyük bir insani özellikten mahrum olmak demek bence. İsyan etmeyenler, adaletsizliğe karşı sesini çıkarmayanlar yüzünden Türkiye uçuruma sürükleniyor. Felaketin eşiğindeyiz şu anda. 86 milyon ufak bir zümrenin esiri olmuş. Ufak bir zümrenin selameti için, onların hayatta kalabilmesi için, zenginlik, şatafat içinde yaşayabilmeleri için 86 milyon feda ediliyor ve konuşmayanlar yüzünden, protesto etmeyenler, eylem ortaya koymayanlar, düşüncelerini, fikirlerini beyan etmeyenler yüzünden şu anda bunlar bu kadar fütursuzca, bu kadar cesaretle adaleti, yargıyı, hukuku ayaklar altına alıyorlar, insanlara zulmediyorlar. Sadece ve sadece susanlar sayesinde.